Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle dondurucuya sarımsak atacağız. Çok pratik bir yol. Ben her zaman bu yöntemi kullanıyorum. Gördüğünüz gibi sarımsaklarımız, isterseniz bunun miktarını artırabilirsiniz. Toptan alanlar var, büyük poşetlerle alanlar var. Kilo kilo alabilirsiniz. Turşularınızda, yemeklerinizde kullanmak için hiç üzülmeden sağlam bir şekilde kullanacağınız sarımsaklarınız olacak elinizde. Şimdi ben bunları soyacağım. Diş diş tek tek soyacağım bunları. Yıkayıp ya da yıkamadan da koyabilirsiniz. Buzdolabı poşetine koyacağım. Ve yemeklerde kullanacağım zaman veya turşularda kullanacağım zaman poşetin içinden direkt alıyorum. Hemen soğuk suda yıkayıp kullanacağım yerde kullanıyorum. Siz de bu şekilde bu yöntemden faydalanabilirsiniz. Sarımsakları derin dondurucuda saklamanın hiçbir dezavantajı yok, hiçbir olumsuz yanı yok. Tam tersine besin değerini kaybetmeden taze taze kullanacağımız sarımsaklarımızı elde etmiş oluyoruz bu yöntemle. Bu şekilde diş diş ayırıyorum. Hiçbir kaybımız olmasın diye. Böyle küflenenler var. Evet arkadaşlar, sarımsaklarımızı soyma işlemimiz bitti. Bu şekilde hepsini soydum. Ben direkt buzdolabı poşetine koyuyorum. Ağzını hafif bağlayıp dondurucuda yerini alacak şimdi sarımsaklarımız. Yemeklerimde rendeliyorum. İsteyen tüm de kullanabilir. Turşularıma direkt atabiliyorum veya doğrayarak da koyabiliyorum. Hiç tadından, kokusundan veya lezzetinden herhangi bir eksilme olmuyor. Bu şekilde uzun süre sarımsaklarınızı muhafaza edebilirsiniz. Özellikle çok fazla alanlar için bu yöntem çok kullanışlı oluyor. Evinde saklama koşulları uygun olmayan insanlar bu yöntemi kullanabilirler. Bu bilgiyi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Başka bir tarifte veya başka bir bilgide tekrardan görüşmek üzere. İyi günler.